Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir, umarım iyisinizdir, güzel bir hafta geçirmişsinizdir. Bugün sizlerle yeni ürünler deneyeceğiz, makyaj yapacağız. Videoya geçmeden önce videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın diyeceğim. Beni Instagram ve TikTok hesaplarımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi hemen başlayalım. Şimdi ben ilk olarak ten makyajımla başlayacağım. Yıllardır Estee Lauder Double Wear'ın iki C bir rengini kullanıyordum. Şu an iki M bir rengine geçtim. Biraz daha böyle cilt rengim açıldığı için, lekelerim daha hafiflediği için bu daha uygun oldu. Ve tam olarak renk uyar mı uymaz mı bilemediğim için mini boyunu almıştım ama bundan sonra bu rengi kullanacağım. Hemen bunu uygulamakla başlıyorum. Ben şöyle parmağımla uygulayacağım. Bu fondöteni zaten biliyorsunuz, yağlı ciltler için, sorunlu ciltler için en güzel fondötenlerden bir tanesi. Ama sadece yağlı ciltler için değil, kuru ciltlerde çok iyi nemlendirerek rahatlıkla kullanabiliyor. Şöyle kapatıcımı uygulamadan göstereyim. Sanırım iki M bir en çok tercih edilen renklerden bir tanesi. Şimdi hemen kapatıcıma geçiyorum. Bunu da uygulayayım. Şöyle yine elimin üzerine alacağım. Parmağımla uygulayacağım. Şimdi kapatıcımı uygularken esas denemek istediğim ürünü unuttuğumu fark ettim. Alix Avien'in şöyle su bazlı, makyajın kalıcılığını arttıran, nem ve parlaklık etkili bir bazını kullanacaktık. Dediğim gibi tamamen aklımdan çıktı. Şöyle göstereyim. Bir sonraki videoda deneyeceğiz. Diğer ürünlerimize geçeceğim şimdi. Maalesef bunu unuttum. Mutlaka deneyeceğiz ama. Şimdi geçiyorum bir sonraki ürünüme. Alix Avien'in şöyle bir far paletini deneyeceğim. Hemen numarasını söyleyeyim. sekiz yüz dört numara. Şöyle kahvelerin olduğu günlük ve gece makyajı için de uygun olabilir bu renkler ama bir pigmentine bakmamız lazım. Şöyle güzel tonlu bir palet. Biraz fazla tozutuyor. Evet, çok fazla tozutuyor palet. Şöyle göstereceğim. Paletin mat renkleri özellikle bayağı iyi görünüyor. Şu çok fazla tozuttu. Hemen bir göz üzerinde de deneyelim. Şimdi ben baz renk olarak hemen şundan birazcık alacağım ve parmağımla uygulayacağım. Biraz şu çizgilere dolan kısmı da iyice sabitlemiş olayım. Bu arada mat farlarının pigmenti gayet başarılı. Gerçekten bu baz renk bile iyi. Hemen sonrasında şu renkten biraz alacağım. Sadece biraz fazla tozutuyor. Onun dışında pigmentinde herhangi bir sıkıntı yok. Biraz da koyu kahveden alıyorum. Çok hafif almaya çalışacağım. Bence yeterli. Çok da koyu olmasın makyajımız. Bu arada bu iki renk birleşince böyle bayağı mürdüm gibi durdu. Yani şu farın içinde de zaten biraz kızıllık var gibi. Hemen arkasından biraz şu simli renkten alacağım. Parmağımla uygulayacağım. Evet. Ya gördüğünüz gibi pigmentinde hiçbir sıkıntı yok. Şöyle Clinique'in jel eyelinerlarından sıfır iki Black Honey rengini kullanacağız. Bu gerçekten çok güzel. Hemen bir el üzerinde göstereyim. Kalıcılığı vesaire zaten çok çok başarılı. Hiçbir şey söylemeye gerek yok. Rengi de bu şekilde. Hemen bir bunu uygulayayım.
Rengi gerçekten çok güzel. Şimdi şöyle göstereyim. Bu o kadar iyi sabitlenen bir kalem ki el üzerinden böyle kazıya kazıya anca çıkarabiliyorum misel suyla. Ardından da şöyle maskarasını uygulayacağım. Black Honey maskarasını kullanacağız. Şöyle bir fırçasını göstereyim. Rengi bu şekilde. Şöyle sert bir fırça. Hemen uygulayalım. Şimdi şöyle maskaranın da ilk katını göstereyim. Tam anlamıyla böyle takma kirpik görüntüsü veriyor. Çok yumuşak duruyor. Sanki böyle kendi kirpiğinizmiş gibi bir görüntü var. Benim bayağı hoşuma gitti ki. Normalde ben bu tarz maskara görüntüsünü aslında çok fazla sevmiyorum. Daha böyle dolu dolu e, görünmesini seviyorum ama bence bu o şekilde değil. Bayağı böyle e, ipek kirpik görüntüsü veriyor. Hem uzatıyor hem çok böyle yumuşak güzel bir görüntü veriyor. Bunu gerçekten bayağı sevdim ve akma, dökülme, ağırlık yapmıyor. Maskarada az uygulama yaparsanız böyle tel tel bir görünüm sağlayabilirsiniz. Ama ben biliyorsunuz bol bol uyguluyorum ve bu şekilde duruyor. Ben gerçekten çok beğendim. Yani çok böyle aynaya da baktığımda hem belirgin hem de sanki kirpik varmış gibi, yani ipek kirpik falan varmış gibi duruyor renginden de dolayı. O yüzden bu çok hoşuma gitti. Bronzer'a geçmeden göz makyajımı şöyle bir kez daha göstereyim. Günlük bence güzel bir göz makyajı oldu. Hemen bronzer olarak da Hula'yı kullanacağım. Allık olarak da şöyle Alix Avien'in bir toz allığını deneyeceğiz. Böyle pembe şeftali tonu. İçerisinde simler var gibi görünüyor. Şöyle daha iyi görürüz. Altında da mini bir fırça var. Hatta bir bununla uygulamayı da deneyelim. İlk olarak bir rengine bakalım. Evet, şöyle şeftalimsi bir renk ve parlak gibi görünüyor. Hemen el üzerinde bakayım. Evet, içerisinde sim var ama çok minik minik. Rahatsız edeceğini düşünmüyorum. Rengi çok güzelmiş. Hemen bir bakalım. Altından çıkan fırçası da bu şekilde. Fena değil. Çok fazla toz tutuyor yalnız, onu da söyleyeyim. Ben pek bununla iyi uygulayabileceğimi zannetmiyorum. Aynen. Aa, kendi fırçama geçiyorum. Şöyle kendi fırçamla ben uygulayacağım. Çok daha iyi bir şekilde uygulanıyor kesinlikle. Rengi çok güzel ve sanki bayağı parlak duruyor. Aynadan şöyle baktığımda evet, hafif bir ışıltı var. Renk çok güzel. Bu renkleri seviyorum. Evet, şöyle bol bol uyguladım. Allık rengi bence çok güzel. Ben çok beğendim. Hafif aynadan bir ışıltı var gibi ama aynayı yaklaştırdığımda böyle simsim beni rahatsız eden bir görüntü olmadı. Yani hani zaten gözeneklerim geniş ama aşırı böyle ım, belli ediyor mu? Valla simleri görüyorum ama çok rahatsız etmedi beni. Rengi gerçekten çok tatlı ve çok hafif görünüyor simler. Bu denediğimiz mesela Note'un Stick allığının Juicy rengi var ya, ondaki simler gibi çok belirgin değil. Yine simli, haberiniz olsun. Ama o kadar rahatsız etmedi beni. Gerçekten çok tatlı duruyor.
Renk süper. Hemen geçiyoruz dudak ürünlerine. Yine Black Honey ailesinden ürünler deneyeceğiz. Black Honey, kırk dört Pink Honey ve yeni çıkan Nude Honey'i deneyeceğiz. İlk olarak Black Honey ile başlayalım. Ben açıkçası bu Black Honey'nin bana çok yakışacağını düşünmüyordum. Ama çok hoşuma gitti. Rengi gayet güzel. Şöyle göstereceğim. El üzerinde de biraz göstereyim size. Çok hafif şöyle tonunu. E, dudak kalemi kullanmadan ilk olarak renkleri göstermek istiyorum. Sonra bir rengi dudak kalemiyle size gösteririm. Çünkü farklı kalemler kullandığımız için renkler değişmesin. Black Honey bende bu şekilde duruyor. Hemen Pink Honey'e geçelim. Pink Honey ve Nude Honey'i ben daha çok beğeniyorum. Şöyle pıt pıt yapmanız bile zaten yeterli oluyor. Renk farkını görüyorsunuz. Hep bunları dudak kalemlerinizle düşünün. Bu da bu şekilde. Hemen arkasından Nude Honey. Bu en son çıkan renk sanırım. Yalnız elimin üzerinde göstermeyi unuttum değil mi Pink Honey'i? Hemen bir onu da göstereyim ki renk farklılıklarını buradan da görün. Zaten biliyorsunuz balm e, kıvamında ürünler. Hani çok hafif şöyle rengini gösteriyorum size. Hemen bunu da şöyle göstereceğim. Bu Nude Honey, Pink Honey ve Black Honey. Nude Honey de bende bu şekilde duruyor. Biraz Black Honey'e benziyor gibi dudağımda. Dudağımın renginden dolayı diye düşünüyorum. Ama tabii ki kahvelik var içerisinde. Ve son olarak Nude Honey'nin kahve bir dudak kalemiyle duruşu. Bunu gerçekten çok beğendim. Pink Honey de yine aynı şekilde. Black Honey'i de kendime yakıştırmıyordum ama yine dudak kalemleriyle bence çok güzel duruyor. Göz kalemini, maskarasını zaten beğendim. Alix Avien'in far paleti güzel. Şöyle keşke bazı da deneseydik ama unuttum. Bir sonraki videoda deneyeceğiz. Fondötene gelirsek zaten Estee Lauder'ı senelerdir kullanıyorum. Yapı olarak kesinlikle en beğendiğim fondöten. Mat bir görünümü var biliyorsunuz ki. Ama altına parlak bir baz uyguladığınızda, güzel nemlendirdiğinizde kuru ciltlerde rahatlıkla kullanır. Gerçekten çok güzel bir fondöten. Bu renkte artık çok daha uygun oldu bana. Allığı da yine aynı şekilde beğendim ama ilk defa deniyorum. Kalıcılığını vesaire yine yorumlarda konuşuruz ya da editte eklerim. Ben onu da beğendim. Renk olarak gerçekten çok güzel, çok doğal duruyor. Şöyle aynada da baktığımda hafif sanki bir highlighter da uygulamışım gibi görüntüsü var. Şuradan göstereyim. Aslında tabii ki bir tık daha gözeneklerimi sanki ön plana çıkardı gibi geldi. Şu an şöyle ışığı burada görünce simli olduğunu unutmayın. Eğer bu tarz bir probleminiz varsa daha mat, içerisinde sim olmayan ürünlere yönelebilirsiniz. Onun dışında rengi gerçekten çok güzelmiş. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.